Merhabalar, son dersimizde ısıl denge konusundan bahsetmiştik. Isı, sıcaklık, genleşme konusunun içinde. Şimdi ısıl dengede su buz karışımlarından bahsedeceğiz. Birkaç tane durumumuz var. Bu durumlarda işte su mu donuyor yoksa buz mu eriyor yoksa hiçbir değişiklik olmuyor mu? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yazalım, başlayalım. Su buz karışımları genelde öğrencilerin en çok karıştırdığı yerlerden bir tanesi burası. Yine günlük hayattan örnekleri olduğu için aslında Ö S Y M'nin de soru sorabileceği kısım burası. Şimdi su buz karışımlarında önce birinci durumumuza bakalım arkadaşlar. Bir kap var elimizde. Bu kabın içinde su var. Ve biz bu kabın içine arkadaşlar buz atacağız. Şimdi burada farklı olan durumlar şunlar. Su kaç santigrat derecede? sıfır santigrat derecede mi? sıfır santigrat derecenin üstünde mi? Tabii ki sıfır santigrat derecenin altında olamaz. Çünkü sıfır santigrat derecenin altında su, su halinde değil zaten, buz halinde. O yüzden suyun sıfır santigrat derece ve sıfır santigrat derecenin üstünde olma durumları var. Buz için bir de düşünelim. Buz da sıfır santigrat derecede olabilir ya da sıfır santigrat derecenin altında olabilir. Biliyorsunuz ki buz sıfır santigrat derecenin üstünde olamaz. Çünkü o zaman çoktan erimiş haldedir. Yani sıvı halde bulunuyordur. Ona da su diyoruz zaten, buz demiyoruz. Şimdi bizim elimizde sıfır santigrat derecede buz olsun, sıfır santigrat derecede de örneğin su olsun. Şimdi ısı alışverişinin olabilmesi için sıcaklıkların farklı olması gerekiyordu. E burada sıcaklık farkı yok. E demek ki bir yerden başka bir yere ısı geçişi yok arkadaşlar. Dolayısıyla da hiçbir değişiklik gözlenmez böyle bir durumda. Yani denge sıcaklığı yine sıfır santigrat derecedir. Suyun kütlesi ve buzun kütlesi değişmez. Yazalım. Denge sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Su kütlesi değişmez. Buz kütlesi yine değişmez. üç tane maddemiz var. Şimdi gelelim. Hatta bir grafik sorusu verecek olsa buna mesela. Örneğin buraya buz kütlesi yazdı. Buraya da zaman yazdı. Buzun başlangıçta bir kütlesi vardı ama erimediği için ya da su hiç donmadığı için buzun kütlesi hiç değişmiyor. Yani sabit kalıyor diyeceksiniz. Aynı şeyi su kütlesi için de yapabilirsiniz. Suyun kütlesi zamanla hiç değişmez demiştik. O yüzden değişmiyor. Yani hep zamanla aynı değere sahip, buradaki değere sahip olacak. Gelelim ikinci durumumuza. Yani bu sefer Yine bir kap var elimizde. İçinde su var. Örneğin sıfır santigrat derecenin üstünde su ama sıfır santigrat derecede buz olsun. Şimdi buz erimeye hazır halde. Ama su donmaya hazır halde değil. Sıcaklıkları birbirlerinden farklı. Dolayısıyla da sıcak olan daha soğuk olana ısısını verecek. Buz ısı aldığı için ve erime sıcaklığında olduğu için direkt eriyecek arkadaşlar. Ama bu durumda denge sıcaklığının ne olduğunu bilemeyiz. Neden? Çünkü bunun ya da bunun kütlesini bilmiyoruz. Mesela diyelim ki çok büyük bir buz parçası var elinizde sıfır santigrat derecede. Üstüne bir damla otuz santigrat derecede su damlatıyorsunuz. Sadece bir damla. Ya tamam, buzun bir kısmını eritecektir ama bütün bir parça buzun hepsini eritemez. Dolayısıyla da su tamamen ısısını verdiği için sıcaklığı sıfır santigrat derecede kalacaktır. Yani denge sıcaklıkları sıfır santigrat derecede olabilir. Eğer bundan çok büyük miktarda varsa. Diyelim ki bundan değil de bundan çok büyük miktarda var. Yani diyelim ki bir tencere dolusu elli santigrat derecede su var. İçine sıfır santigrat derecede küçücük bir parça buz atıyorsunuz. E bu durumda buz hem erir hem de denge sıcaklığı sıfır santigrat derecenin üstünde bir değer olur. Çünkü su elli santigrat derecedeydi ve çok fazlaydı. Sadece sıcaklığı çok küçük bir miktar azaltacak demektir. Ama yine sıfır santigrat derecenin üstünde olacaktır. O yüzden denge sıcaklığı sıfır santigrat derece olabilir. sıfır santigrat derecenin üstünde olabilir ama sıfır santigrat derecenin altında olamaz arkadaşlar. Birinci durumumuz, özelliğimiz bu. İkinci özelliğimiz, demiştik ki buz hemen eriyecek. Buz hemen erirse buzun kütlesi azalır. E o zaman buzun kütlesi azalırsa buz eriyip su olacağı için suyun kütlesi artar arkadaşlar. Şimdi bunlara da tabii ki grafik çizebiliriz biz yine. Bu grafikleri özellikle çiziyorum. Sorularda karşımıza gelebiliyor. Burası buz kütlesi olsun. Burası da su kütlesi olsun. Tabii bunlar da grafiğimizde zaman eksenleri.
Evet. Buzun kütlesi hemen azalır. Çünkü sıfır santigrat derecede. O yüzden buzun bir kütlesi var ve hemen azaldı. Ama tamamının eriyip erimediğini, yani sıfıra gelip gelmediğini ya da bir süre sonra sabit kalıp kalmadığını bilmiyorum. Yani bu grafiğin devamı ya böyle olacak ya da buradan sonra sabit olacak. sıfır santigrat derecede ikisi dengeye gelecekler arkadaşlar. Suyun kütlesine baktık. Suyun kütlesi hemen artıyor buz hemen eridiği için. Başlangıçta bir su kütlesi vardı, o yüzden grafiğe bir kütle değerinden başlıyorum. Suyun kütlesi arttı. Ee, biraz daha artabilir buzun tamamı eriyorsa ya da buzun tamamı erimiyorsa sıfır santigrat denge sıcaklığı sıfır santigrat dereceye geldiyse arkadaşlar bir süre sonra sabit de kalabilir. Yani şu kısmı sabit de olabilir, artar da olabilir. Bu kısmı azalıyor da olabilir, artar da olabilir. Bunu e, kütlelerine göre e, yorumlamamız gerekiyor sorularda. Şu anda ben herhangi bir kütle değeri vermediğim için o kısımları e, yorumlamıyorum, olabilir şeklinde bırakıyorum. Şimdi gelelim diğer bir özelliğimize. Yine bir kap var elimizde. Bu sefer arkadaşlar, şimdi burada sıfır santigrat derecede buz, sıfır santigrat derecenin üstünde su vardı. Burada da sıfır santigrat derecede su olsun. sıfır santigrat derecenin altında buz olsun. Bu durumda denge sıcaklığı ne olacak? Şimdi buz erimeye hazır halde değil. Çünkü sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altında, örneğin eksi yirmi santigrat derecede. Su sıfır santigrat derecede, yani donmaya hazır halde ve sıcaklıkları birbirlerinden farklı olduğu için su ısısını buza verecek. Su ısısını verdiğinde sıcaklığı azalır olması gerekiyor ama zaten sıfır santigrat derecede, o zaman hal değiştirecek. Yani bu su hemen donmaya başlayacak. Buzun da sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altında olduğu için sıcaklığını arttıracak önce. Yani buz hemen erimiyor arkadaşlar. Sıcaklığını arttırıyor. Peki denge sıcaklığı ne olabilir? Yine ben bunların kütlelerini bilmediğim için eğer bunun kütlesi fazlaysa arkadaşlar denge sıcaklığı sıfır santigrat derece olabilir. Eğer bununki fazlaysa denge sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altında bir değer olabilir. Yazalım. Denge sıcaklığı sıfır santigrat derece olabilir ya da sıfır santigrat derecenin altında bir değer olabilir. Gelelim kütle durumlarına. Evet. Demiştik ki su hemen donacak. Su hemen donarsa e, o zaman buzun kütlesi artmış olacak. Yazalım. Buzun kütlesi artar. O zaman suyun kütlesi Azalır. Evet. Şimdi gelelim bunların grafiklerine. Yine buz kütlesi, zaman, su kütlesi ve zaman. Buzun kütlesi arkadaşlar su hemen donduğu için artıyor demiştik. Buzun kütlesi vardı başlangıçta, o yüzden sıfırdan başlatmıyorum. Buzun kütlesini arttırdım. Bundan sonra yani bir süre sonra biraz daha artabilir ya da sabit kalabilir. Denge sıcaklığının ne olduğunu bilmiyoruz demiştik. Yani bu grafiğin devamı böyle de olabilir, sabit şekilde de olabilir. Gelelim su kütlesine. Suyun kütlesi de sıfır santigrat derece olacağı için hemen donacaktı. Yani hemen azalacak arkadaşlar. O yüzden bir kütle değeri belirledim ve bunu azalttım. Bu grafiğin devamında su tamamen donabilir. Yani sıfır da olabilir. Hiç su kalmayabilir. Ya da denge sıcaklığındalarsa suyun kütlesi bir süre sonra sabit kalabilir. Yani bir değişiklik olmayabilir. Şimdi gelelim son durumumuza. Yani bu sıfır santigrat derecenin altında ama su sıfır santigrat derecenin üstünde bu sefer. Yazalım. sıfır santigrat derecenin üstünde su ve sıfır santigrat derecenin altında buz var arkadaşlar. Şimdi o kadar çeşit var ki burada. Çünkü ben bunların kütlelerinin, sıcaklıklarının ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bir buzdağı gibi düşünün. Kocaman bir buzdağı ve sıcaklığı çok düşük. Yani eksi mesela seksen santigrat derecede gibi düşünün. Bunun üstüne siz bir damla yüz santigrat derecede hadi su damlatın, ne olur ki? Yani bunun, bunun sıcaklığını, yani eksi seksen santigrat dereceyi sadece çok az miktarda aşağıya indirmiş olursunuz. Dolayısıyla denge sıcaklığı dediğiniz şey, hatta bu buz parçası bu suyun sıcaklığını hem sıfıra getirmiş olur ısı aldığı için, hem dondurmuş olabilir, hem de sıcaklığını eksi seksene yakın bir değere getirmiş olabilir. Yani bunların denge sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altında olabilir. Ama öyle kütlelerdedir ki bunlar denge sıcaklıkları birbirine işte eşitlemiştir hemen aşağı, şey aşağı yukarı. O yüzden bunların denge sıcaklığı sıfır santigrat derecede olabilir.
Ya da bu sudan çok büyük miktarda vardır. Bir kazan mesela e, kaynayan su var, yüz santigrat derecede su var. Siz bunun içine e, eksi iki santigrat derecede küçücük bir buz parçası attınız diyelim. E, ne olur? Buz e, önce sıcaklığını sıfıra getirir, sonra erir, sonra da e, o su, eriyen su, e, buz daha doğrusu e, sıcaklığını arttırır. Yani e, kaynayan suyun sıcaklığında çok çok küçük bir miktar sadece düşme olur. Dolayısıyla denge sıcaklığı bu sefer sıfır santigrat derecenin üstünde olacaktır. sıfır santigrat derecenin üstünde olabilir. O zaman şimdi burada buzun kütlesi bu sıfır santigrat derecenin altındaydı. Dolayısıyla da buz hemen erimez. İlk başta buzun kütlesi sabit, ondan sonra azalır diyebilirsiniz. Ya da su için de söyleyebiliriz bunu. İlk başta suyun kütlesi sabit, ondan sonra eğer donuyorsa e, suyun kütlesi azalır diyebilirsiniz. Yani ama ilk başta, yani bir müddet buz ve su kütlesi değişmez, sabittir. Çünkü ikisi de erime ya da donma sıcaklığında değiller. Ama bir süre sonra dediğim gibi artabilir ya da azalabilir. Dolayısıyla aslında bunu bir grafik çizmek çok düzgün değil. Ee, sadece şöyle yapabiliriz. Mesela buzun kütlesi olsun. Burası zaman olsun. Başlangıçta bir buz kütlesi vardı. İlk başta bir değişmedi o buzun kütlesi. Daha sonradan buzun kütlesi artabilir. Eğer su donuyorsa buzun kütlesi artabilir. Eğer e, buz eriyorsa buzun kütlesi azalabilir. O yüzden sonraki aşamayı bilmiyoruz. Yine su kütlesi için aynı durumu düşünebiliriz. Su kütlesi, zaman, burası sıfır. Başlangıçta bir suyun kütlesi vardı. İlk başta sabit kaldı, değişmedi. Sonradan artabilir. Eğer buz erirse artar. Su donarsa suyun kütlesi azalır. Yani bu, bu ikisi birbirine bağlı olarak değişebilir. Evet arkadaşlar, su buz karışımları bu kadardı. E, dört zaten durum söz konusu. Mantığa iyi oturduktan sonra, oturttuktan sonra ben çözülemeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kütleye bağlı olarak değiştiğini de zaten e, anlattık, gördük. E, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.